Herkese merhaba dostlar, bugün yepyeni bir video videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz bugün çok efsane bir eski serimiz olan bir seriyle karşınızda beyler, nasılsınız, umarım keyifler yerindedir. Çok güzel, sevdiğim bir seri açıkçası. Bu haritayı seviyorum çünkü aslında güncellenmiş yeni versiyon. Dedim ki o zaman bir yapayım, bir siftah olsun bozulmadan. Hızlı bir şekilde girdim ve sizleri de izlemeye davet ettim. Sizler de geldiniz. Evet dostlar, kanala ilk defa geldiyse abone olarak, like atarak, yorum yaparak desteklemeyi unutmazsanız sevinirim. Çünkü bunlar benim için çok önemli. Senin de için de önemli. Çünkü bu tarz videolar haberdar olsun. Hadi bakayım diyorum, hızlı bir şekilde başlıyorum. Ne yapıyoruz? Bugün Toyota Corolla süreceğiz. Gazlayacağız, yanlayacağız. Bakalım neler yapacağız bilmiyorum açıkçası ama Toyota Corolla, Toyota ne? Toyota Corolla çok güzel bir araba. Gerçekten öyle böyle değil. Neyse hadi bakayım başlıyorum dostlar. Kan ilk defa ulan nereye gidiyorsun? Dur. Ha şöyle ha. Ama bu sefer biraz daha haritayı farklı yerlere gideceğim. Çünkü değişiklik olsun diye, hani böyle hani her zamanki rota değil de bu sefer diğer taraftan gideceğim. Bakalım ne olacak diyorum. Hadi bakayım başlıyorum. Uzun ince sport var mı lan? Vay arkadaş, bu arada nasıl sport olmaz ya? Sport olmadan araba mı yapmışlar şimdi gerçekten? Yalnız biraz sesleri yüksekmiş arabaların ya. <laughs> Bazı otobüsleri abi <laughs> lan ne oluyor? Bir sürü otobüs lan, bir durun ben de geçeyim karşı. Dur dur. Dayı dur, yavaş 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 ha. Şöyle geçeyim ben Passat'cım, Kaan'cım. Anam buradan karşıya geçemem ki ben. Burada geçersem altını vururuz. Abi bir şey olmadı. İyi iyi. Vallahi bir şey olmadı. Korktuğum başıma gelmedi. Dayı hocam şuradan otobana yavaştan girelim aga. Ya da bu yoldan mı gitsek lan? Bak bir dakika, bu yol nasıl gibi olmuş? Bu yoldan gideyim lan ben. Bu yoldan harbiden buradan gideyim bak. Bu yoldan hiç gitmedim. Hiç bakmadım bile. Daha demin aslında otobandan gidecektim ama değişiklik olsun. Şöyle gidelim. Severiz. Güzel olabilir. Tadımlık olabilir. Hadi bakayım. Bu haritanın <laughs> güzel yanışı, otobüs, full otobüs koyabiliyorum haritaya ya. Bir sürü otobüs koydum. Büyük araba koydum. Normalde çoğu haritada o kadar büyük araba koyamıyorum. Ama bu haritada koyabiliyorum. O yüzden hoşuma gidiyor bu. Yani bilginiz olsun. Ben yavaştan gazlıyorum. Oh şu virajları kes ya. Şu virajların güzelliğine bak ya. Abi bu ah. La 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 la. <laughs> Kafada nasıl kayıyor araba? La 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 dönüyor araba, dönüyor. <laughs> Bu harita şey böyle. Bu bizim Antalya kısımları var ya, Antalya yolları. Oralara benziyor biraz, böyle kıyı şeridine yavaş yavaş gidiyorsun. <laughs> Ama ben niye hep emniyet şeridi? Ey, o ne lan, adam tersten geliyor. Oğlum kayma lan bir. Ne oluyor lan? Herkes tersten geliyor. Dayı dur dayı. Abi şeridinize gitsenize, ne yapıyorsunuz? Harita çıldırmış. Vallahi çıldırmış. Bu arada böyle sürekli gazla videoları çekiyorum, farkındayım dostlar. Çünkü şöyle stok video yapıyorum. Ayın sonu. Belki de bu da stok video olarak paylaşırım, bilmiyorum. Ayın sonunda veya ay başında bir, bir hafta bir köye gideceğim. Köye gidince belki vlog da çekebilirim. Traktörle böyle bir tarla işleri falan. Harbi yapasım var ya. Şu kamerayı aldığımızdan beri adam akıllı kullanmadık. Yapsam mı diye düşünüyorum açıkçası. Güzel olabilir. Bir vlog. Ha, ne dediniz o işe? <laughs> Olabilir yani. Her ara eyvah dayı şöyle geç bakayım. Yapıştır. Hadi bakayım. Severiz aga.
Şuradan yavaş. Aman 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 aman. Buradan sağdan sağdan devam ki. Yapıştır bakayım Fero. Sağ solu kes. Şöyle makasa girmem lazım da giremiyorum ki. Çok ah otobüs ne yapıyorsun oğlum? Ya yapıştır Fero. Arabanın sesi yok gibi ya. Çok az sesi var ya. Belediye otobüsünden vurduk ya. Belediyeyle başımız belaya girecek. Oha, biri daha bizle beraber gelip vurdu. Devam et. Gidiyor bizim araba. Gider mi lan? Aa, gidiyor. Gidiyorsa sıkıntı yok kardeş. Devam ki. Ufak tefek kaza olabilir bunlar. Olabilir. Dönmüyor ki araba. Araba dönmedi ya. Benlik sıkıntı yok aga, araba dönmedi. <laughs> Şunlar nasıl bir bayır yapmışlar. Arabalar çıkmıyor. Yapıştır dayı. Hadi bakayım. Yapıştır. Tık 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 tık. Abi araba harbi çıkmıyor lan. <laughs> Gaz yapıyor. Corolla yapıştır lan. Araya gir. Ah, iyi girdik. İyi girer. Yapıştır Fero. Yavaş yavaş yavaş. Aradan geçer mi? Ya çarpmadık lan. Çarpmadık. Çarptık mı? Nasıl çarptık ya? Çizdik az. Devam devam devam. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Sağ solu kes dıdıt. Kabuslar gerçek. Pes etme kardeş. Önden az bir şey darbe yedik. Hak etti herkes. Şöyle sağa doğru gel. İyisin. Biraz daha iyisin. Allah, topla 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 topla. Güzel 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 güzel. Güzel. <laughs> Ya gene mi ya? Ulan Emirhan Türker gene mi lan sen? Ya da Kaan, Allah tekerimiz pat. Durmuyor. Durmuyor. Oğlum oğlum üç tane üstüme tır geliyor. Dur dur. Vallahi dur. Oh vurdu ya. Abi tek tekerimi çaldılar. Hakikaten tekerimi çaldılar lan. Nereye götürdünüz teker? Ayıp değil mi lan, tekerimizi çalıyorsunuz? Ulan şurada mesaimiz var o kadar. Vay arkadaş. Bunlar da arkadaş olacaklar ya. <laughs> Adam resmen göz göre göre tekerimizi çaldı. Bir dakika, bu yol nereye gidiyormuş? Buradan mı gitsek, şu yandan mı gitsek, bu yandan gitsek. O nereye gitti belli. Bu yolda nereye gitti belli. O yüzden buradan devam ki ama kendi şeridimize girelim öncelikle. Yapıştır bakayım Fero. Oy yanlar. Güzel yanlar. Yok ki Fero. Yapıştır. Ön çeker çok şeker. Ama araba sesi çok az işte. Ses yok kadar yani, az yani. Araba, trafikteki arabalar bundan daha gürültülü. Bu ne abi? Bu haritanın en güzel yanını söylemiş miydim bilmiyorum ama buraya bir sürü otobüs koyabiliyorum. Bu da benim çok hoşuma gidiyor ya. Çok trafik koyabildiğim harita diyebilirim. Baksanıza hiç durmadan hareketi, bir de büyük arabalar olduğu için. Ne oldu? Bir şey olmadı lan, vurmadık da. Büyükşehir Belediyesi bak, B M C Büyükşehir Belediyesi. <laughs> Otobüsü. Allah! Ay!
Vurmadım be. İyisin, iyisin, iyisin. Sağ solu kesti. Kabuslar gerçek. Pes etme kardeş. Dön. Döndük lan, vurmadık vurmadık. Neredeyim ben? Aga eyvah. Adama vurmuşuz. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bakayım ne oldu? Bakayım. Lan bir şey yok lan, önden az bir şey darbe yedi lan, bir şey yok, devam ki. Eyvah. Kaçtık kaçtık kaçtık. Güzel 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 güzel. Tamam. Yok bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Ah, güzel Fero. Yolu görmüyorum ki. Bu yolun güzelliğine bak ama. Şeridime gireyim de. Aga viraja girer mi bu araba bu hızla? Girer. Vurduk. <laughs> Araba pert oldu lan. Araba pert oldu. Araba pert oldu. Direksiyon elimden bırakıyorum kanka artık. Ne olmaz. Geçen gün elime bir koydu elime. Oo, B M C Büyükşehir Belediyesi Salih kardeşim gel bakayım buraya. Nereye gidiyorsun oğlum? Bir şey diyoruz. Gel sen lan buraya. Bir şey anlatıyoruz burada. Allah Allah. Arabamız yamulmuş burada. Sen gitme peşindesin. Bu ne, her taraf otobüs. Hayırdır? Bizi tek mi buldunuz? Şekil mi yapıyorsunuz lan? Biz kirveleriz oğlum. Hayırdır lan sen? Lan gaza gir. Devam ki. Bir dakika, bunun E S C modu vardı şurada bir yerde. Bunun yok muydu? Yokmuş. Vay arkadaş, ben bunun E S C modu var biliyordum. Meğerse yanlış bakmışım. Devam ki. Dur lan. Bir şey yapacağım. Tarafta da gidebilir miyiz acaba? Neydi lan ışıklar? Aa, ışıklar var da. Tam istediğim gibi değilmiş ışıklar ya. Tüh. Işıklar güzel olsaydı aslında güzel bir şey yapılırdı. Ne oldu lan? Niye kastı bir anda oyun? Oy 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 oy. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun dayı oğlu? Allah aşkına ne yaptın bir daha? Niye böyle bir şey yapma gereği duydun? Çok merak ediyorum. Şu an niye böyle bir şey yaptın? Vay abi, F P S'e bak. Benim bilgisayarda F P S burada bu kadar düşüyse. Vay arkadaşlarım, başka bir şey demem. Oğlum nasıl bir tünele girdik lan biz? Bu tünelin acil çıkışı lazım bana. Abi tünel derken birbirini yiyor. Devam ki. Sakin ki. Dur yavaş ki. Dayı dur. Eyvah. Dayı beni sıkıştırma. Dayı. Hey. Sağında adam var lan. Tünelde abi. Durma durma durma. Niye durdun? Çok merak ediyorum. Niye durdun sen? Önde millet birbirini yiyor. Ana ben buraya bir kere daha girmiştim değil mi la? Bundan çok eskiden bir kere daha bu tünele girmiştim. Çıkana kadar canımız çıkmıştı. En iyisi buradan bir ışınlanmak. Şu an nedense F P S'im bayağı düştü. Çözemedim. F P S'e bak. <laughs> Abi F P S öldü öldü. Öldü, bayağı öldü bildiğiniz. Bakın şuraya çıkınca düzelecek mi? otuz beş, kırk üç, kırk beş, elli olmadı da. İyi. Abi otuz beşe kadar düştü la F P S.
İyisin iyisin Fero, kurtardın. Kaç böyle? üç şeritli yol. Gir bakayım viraja. Bu hızla viraja girersen çıkamazsın diyenlere. Diyenlere. <laughs> Diyenler değil ha, diyenlere. <laughs> Sana nasıl kardeş? Yapıştır lan. Girer mi sola? Girer. Oo, makası kes. Allah, uçtuk aşağı. Oy, yalnız bir şey diyeceğim. Harbi iyi gidiyorum şu an ha. Harbi iyiyim yani ha. Öyle boş iyi değiliz yani. Eyvah. Kaçtık mı kaçtık. Abi kaç şeritlik yolda gidiyorum ben. Bu nasıl bir yol lan? Böyle her tarafta yol gidiyor. üç, üçe bölündü yol. altı şeritlik yol ya. Üçer üçer dokuz şerit oldu bir anda. Oy, şu an var ya yapıştırdım gidiyorum. Kaç? yüz seksen. Bayır aşağı iki yüz gördük. Bayır düzeltti, yüz seksen düştü. Şu an var ya eyvah, orası çok teleferik. Teleferik trafik. <laughs> Dur şöyle makas atayım. Lan bu haritada bu bölgesinde güzel makas atılırmış yani ha. Baksana abi. Dolu dolu. <laughs> Yenir. iki yüz gördü. Hadi koçum. Yaparsın. iki yüz devam ediyor. iki yüze mi gidiyor lan? Top speed iki yüz mü Corolla? Aga bak, ben Toyota Hilux seven bir adamım. Senin abin sayılır. Almak istediğim tek araba ya. Hilux. Allah! Oha, öldük öldük öldük. Oradan girilir mi Fero ya? Ya ne güzel akmışsın gidiyorsun ya. Oradan girilir mi Allah aşkına? Oradan nasıl deniyorsun sen ya? Al işte tekerim mi kırıldı benim? Tekerim kırıldı. Araba ne hale aldı ya? Vay arkadaş. Araba yamuldu. Nasıl bilirdiniz? İyi bilirdik. Bir de bu arabaya egzoz mu taksam iki dakika ben ya? Araba hiç sesi yok ya. Çok sessiz. Vallahi trafikteki arabaların sesi daha yüksek. Bizim araba bitmiş. Ulan bir dakika, şu ses ayarlarında bir şey bakacağım. Bizim araç sesi sadece ayrıca açılıyor mu acaba? Bu trafik çevresel değil. Ses genel güç ünitesi, basınç eleman, şanzıman, süspansiyon. Çevreyi kısalım be. Çarpışma full olsun, çarpışma. Güç ünitesi dediğin ne acaba bu güç ünitesi? Basınç emmeyi de açalım. Herhalde bizim arabanın sesi mi yükseldi? Yoksa trafiğin sesi mi azaldı, onu anlamadım. Abi bas Fero. Acıma. Makaslayarak Fero. Lan ne güzel yolmuş lan burası. üç şeritli. Harbi iyi gidiyor ha. Allah o nasıl bir yol lan? Öyle yol ayrımı mı olur? Aklımı aldı. <laughs> Yemin ederim aklımı aldı. Öyle yol ayrımı mı olur da? Aha. Bak bu yolu çok seviyorum kanka ben ya. Bak bu haritanın en sevdiğim yolu ya. Ay işte en sevdiğim yoluna gelince böyle arkadan tak diye takarsın adama, patlatırsın. Yanarsın, yandın sen. Düzeltse. Oh.
Pardon dayı ya. Allah bilerek oldu ya. Kusura bakma. Dayı dur ben geçeyim. Yapıştır Fero. Hadi baş. Lan bu şanzıman da ne kadar değişik bir şanzıman ya. C V T şanzıman mı ne diyorlar ya. Tek vites. Fero sen beceriksizsin ha. Ben sana söyleyeyim, hiç kimseye laf etme. Düz yolda gittin, arabaya girdin arkadan. Olur mu? Olamaz. Ben de olamaz diyordum ama oluyormuş demek ki. <laughs> Lan Temel dur önüme kırma. İyi ki geçen gün bir pert ettik seni ya. Pert etmedik. Köy yollarına gezdik yani. Tamam bir iki kere taklatmış olabiliriz. Olur öyle şeyler. Allah şöyle yapıştır bakayım. Bayıra çıkabilirsek eyvallah. Hak ettiysem eyvallah. Gidiyor gidiyor. Girer mi sola? Girdi. İşte bu. Eyvah. Öyle bir güzel vurdum ki arkadan adam hiç hissetmedi. Devam ediyor Allah'ım. Bak itinayla vurulur. Adama hiçbir şey olmadı ki. Adam arkaya demir koymuş, umurunda değil. Ben gittim bir koydum adama, baksana adama hiç yamul. Oğlum adam harbi hiçbir şey olmamış lan. Bizim araba ne hale aldı? <laughs> Bu otobüsler çok sağlam yapıyorlar. Aa bak burası da güzelmiş. Abi, abi burası çok güzelmiş hatta be şu. Renge bak asfaltın. Lan ben buraya geri bulabilir miyim acaba? Dur bir dakika. Burayı nasıl bulabilirim? Oha. Şurası unutmam lazım. Şu yol. Evet burası burası. Unutmazsam buraya gelme. Burada kapak resmi alayım lan. Ne güzel bir şey varmış orada öyle. Yol ne kadar tatlıydı. Öldüm Fero. Devam ki. Bir şey yok. Devam ki. Allah. <laughs> Ay güzel artık. Yola git. Arabayı şimdi yenilemeyeceğim. Kızacaksınız. Yenileyeceğim, geri kızacaksınız. Bu yüzden araba yenileyeceğim. Yeniledim, devam ki. Bir bakayım viraja. İyisin Fero. Ah. Bu bölümün amacı arabanın sınırları zorlamak kanka. Sürekli dip gaz. Hani öyle çok zorlamak için frene basmak yok. Allah. Gidebildiği kadar hep dip gaz. Şu an mesela hep dip gaz gidiyorum ben. Allah bu nasıl bir viraj lan böyle. Dönemiyorum. Dön lan. Oğlum üç yüz altmış derece döndük lan. Olduğumuz yere geri gelmemiz lazımdı. <laughs> O nasıl bir viraj öyle? Aman aman aman. Oy güzel araya girdi. Ferhat iyisin. Çözdün ha bu işi aslanım. Koçero.
Ya bunda ben niye böyle düz gittim? Zaten yolda yol var. Yolda yol var. Solda yol var. Gittim adama girdim ya. Ben niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum ama arabayı bir kere yenileyim yerinde. Yapıştır bakayım. Aslında şu Honda'yı sürecektim. Çok zıplıyordu, süremedim. Bir dahakine onu süreceğim. Honda süreyim. Güzel bir destek gelsin. Bir Honda akar aga. Severik. Roy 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 roy. Oy, aradan da geçerim. Bu nasıl bir ortam lan? Soldan. Otoban burası daha çok benziyor. Yapıştır Fero. Durmak yok. Bu yolun sonu sanki biraz tehlikeli. Allah. Ya sen ciddi misin? Düz yolda geldi adam önüme kırdı ya. Düz yol ya. Ulan Cemali. Tamam, bir iki video ismini söylemekle de bunu yapmazsın. Gel buraya. Gel buraya gel. Gel buraya. Dayı bir gelsene ya. Bir dakika, Cemal'i tutmam lazım. Cemali. Oğlum dur, yanlış adamı tuttuk, dur lan. Oğlum şu adam biri tutması lazım artık. Şunu bir tut. Cemal gel buraya. Kaçma. Heh, ben geldim. Kardeşim. Neyin var kuzum? Niye böyle şeyler yapıyorsun? <laughs> Gittim adamı tam şuraya vurdum ya. Helal olsun ya. Abi o kadar yer varken araba gidip tam buraya oturdu. Motorla motorun bir oldu adamın. Adamın arkasıyla benim motor bir oldu. Güzel. Devam ki. Ona devam et. Bekleme yapma aslanım. Hmm. Dur bakayım. Allah. Geçtim mi? Geçtim. Güzel. Buradan da böyle devam ki. Önüme atlama. Önüme atlama. Önüme atlama. Abi araba A B S'si olmadığı belli. Of, iyi topladım. Vallahi iyi topladım he. <laughs> Ya bu Cemal ne ayak? Volvo Cemal. Eyvah. Kaan veya Emirhan hanginizsiniz şu anda bilmiyorum ama o tekerinizi koparırım. Bir daha önüme kırarsanız. Bizde böyle tehdit var. Abi araba sola çekiyor. Soldan benim tekeri kopardılar büyük ihtimal. Tekersiz gidiyor. Tek teker Fero. Bakayım hangi teker gitmiş. Yo, tekerleklerimiz de var. E niye gitmiyor bu araba? Ulan Fero. Bakayım araba gidiyor mu? Gidiyor. Sıkıntı yok. Çok yüksek bir bayıra çıkıyoruz galiba. Evet, benim teker gitmiş kanka. Sol teker sola gidiyor. Sağ teker sağa gidiyor. İkisi ayrı ayrı yönlere gitmek istiyor. Arka tekerlekler de onu itmeye çalışıyor. Hadi aslanım. Hadi koçum. Hadi gülüm. Hadi bir tane. Hadi Allah vurduk. Aa.
Hadi bakayım. Ben gidip adama resmen vurdum bilerek ya. Araba yenileyim diye ha. <laughs> Hepsi bunlar taktik ya. Araba yenilemek için biliyorsunuz mu? <laughs> Yersen. Aa, buraya geldik. Aga bak kanalda bir tane video var, tamam mı? Şey ismi belediye otobüsüne çarptım adında bir video var, tamam mı? O videonun ben kapak resmini burada çektim. Ve ben burayı bulamıyordum. Bayağıdır bulamıyorum bak. Bu harita çok büyük bir harita. Gez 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 bitiremeyiz. Aslında biz bunu bir kere şeyde gazlasak mı lan? Multiplayer'de. Olabilir ha. Şöyle B M W, Mercedes, Audi koyayım. Olabilir ha, yenir. Vallahi yenir. Tamam, hatta bunu bir canlı yayında da yaparız. Belki onu da video çekeriz. Onu da bir ara paylaşırız. Güzel olabilir. Harbiden güzel olur hatta. Olabilir, boş ver, güzel olur. Ben onu yapayım. Burada gelip hatta şimdi kapak ismini de burada çekeyim ben. Unutmazsam. İnşallah unutmam. Unutmam unutmam. Allah hatta ah. Bir dakika, bir şey merak ettim. Şu sağdaki yol nereye gidiyor lan? Yeni gelmiş o galiba. <laughs> Değil mi? Bir bahane olsun. Şu evin oraya gideyim de bakayım ne var ne yok orada. Neden bahane oldu asla alacaksınız. Bekleyin, geliyor. Devam ki kardeş. Devam ki. Evet, güzel yermiş, tamam. Güzel yermiş ya, bakmaya geldim sırf. <laughs> Dakika baktım yirmi dakika olmuş, yeter. Gidelim şu evin oraya çekek de videoyu bitireyim dedim. Eyvah. Oo. Oo. Ah ah. Vallahi güzel mekanı kestik ha. Tamam, burada kapak resmi daha güzel de olabilir aslında. Burada geleyim ben el freni çekip bir benzinimizi alalım. Oh. Evet dostlar, bugünlük de videomuz bu kadar da umarım videomuzu beğenmişsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamını gelmesi istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere, hoşçakalın. Bugünlük de bu kadar da. Hadi bakayım, görüşürüz, bay bay diyelim.